Merhabalar. Gözlerimizi kapatıp derin bir nefes alıyoruz, veriyoruz.
Hayır diyemediğimiz yerler kilitlenmiş oluyor. Yani bir taahhüt veriyoruz bedene. Hayır deme. Bak ayıp olur, kırılır, gücenir, küser, seni sevmez, seni aralarına dahil etmezler diye burada bir negatif enerji tutmuş oluyoruz. Bunu öncelikle iptal etmeyi seçiyorum. Hepiniz adına. Siz de hayır diyemediğiniz alanları bir iptal etmeyi seçin lütfen. Açalım enerjilerimizi. Ben de burada size enerji aktaracağım. Ve enerjinizi biraz daha yükselteceğim. Önce boğaz çakramızdan başlayacağız. Hayır diyemediğimiz bütün alanları, bedenimizde enerji tutturmuş olduğumuz bütün alanları iptal ediyoruz. Boğazımıza enerjimiz aksın, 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 aksın. Ücret alamadığımız, paramızı isteyemediğimiz bütün alanları şöyle bir iptal edelim. Verelim boğazlarımıza doğru enerjilerimizi. İçimizden o para alamadığımız alanları bir aklımıza getirelim. Kişi parasını hazırladı. Onu imgeleyin. Ama önce siz isteyin. Bana bu kadar ödemen gerekiyor. Lütfen ödemeni yapar mısın? Kişi hazırladı parasını ve size para veriyor. Odaklanın o para verdi, verdiği ve para istediğiniz anınıza. Odaklanın, odaklanın. Benim enerji, enerji frekanslarım tamamlanana kadar ne kadar kimden para alamadıysanız, para isteyemediyseniz, fiyatınızı, meblağınızı söyleyemediğiniz alacaklarınızı şöyle bir tek tek isteyin ve alın. Şimdi yavaş yavaş aşağı doğru timusa ineceğiz. Tam odak verin. Sol el timusta, sağ el midede kalsın. İyice odaklanalım. Enerji frekansını yükseltmeye devam ediyorum. Parmaklarınız aralı bir şekilde koyun. Mideye de timusunuza da parmaklarınız aralıklı olsun.
Her nerede hayır dersem reddedilirim diye enerji oluşturduysam bu enerjinin iptali niyet ediyoruz. Niyet edin içinizden. Hayır dediğiniz zaman insanlar sizi sevmekten vazgeçmezler. Zaman zaman bakın insanlar bize hayır diyor. Değil mi? Mesela siz bir mağazadan bir kıyafet aldınız. Pantolonunuzun paçası yapılacak. Diyorsunuz ki yapar mısınız? Hayır biz yapmıyoruz diyor. Mağazaya küsmüyorsunuz. Gidiyorsunuz, ihtiyaç hasıl olduğunda bir daha oradan alışveriş yapıyorsunuz. Ama alanda bak ben bunu kimseye yapmıyorum, sana yapıyorum dediğiniz şeyde enerji olarak ben onun enerjisini yönetebilirim diye deniyor. O zaman da yönetebildiğim bir enerji benim için kıymetli değildir enerjisine geçiyorsunuz. Çünkü sizleri yöneten enerji problem yaşadığınız zaman size yüzüstü bırakır. Ve otomatikmen eninde sonunda öfke enerjisi oluşur. Bu yüzden oradaki dengeyi bozmamak lazım. Ellerinizin altına tam odaklı kalın. Böyle sapsarı enerjiler timustan içeriye doğru dolsun, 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 dolsun. Frekans alanlarınız artarak çoğalsın. Yavaş yavaş ellerinizin altının ısındığını hissedeceksiniz. Timustaki, timustaki elimizi dairesel hareketlerle ileriye doğru timusumuzu ovuşturalım. Sağa sağa ovuşturmaya başlayın. Şu anda aklınızda hayır diyemediğiniz yerler gelebilir. Rahat bırakın, serbest bırakın. Gelsin, oradaki düşünceler geçsin, gitsin ve hepsini iptal edin.
Tekrar timusumuzu ovuşturalım. Dairesel hareketlerle. üç ile beş arası. Tekrar sabit kalın. Aklım boşaldı gibi hisseden gözlerini açsın.